Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft videosu yapacağım. Bakın, kötü dünya ile iyi dünya arasında bir geçit. Bu Steve, Blaze, Alex, Zombi domuz ve Hayalet.
Alex, geçitten geçelim ve hazinemizi kontrol edelim. Ne dersin?
Olur, olur Steve.
Kimsin? Buradan geçemezsin.
Alex! Alex! Bana yardım et!
Hemen onun üstünde lav döküyorum.
Hayır! Aa! Teşekkürler Alex. Ben hemen hazineye gidiyorum.
Buradan geçemezsin.
Nasıl? Geçerim.
Aa!
Aa!
Aa, Steve, Steve, Steve ne oldu? İyi misin?
Ah, Alex, hayalet bana ateş etti. Geçitten aşağıya uçtum. Olamaz. Enderman geldi. Ne yapacağız şimdi? Eren, yardım et bize Eren.
Eren!
Geliyorum, geliyorum Steve. Bu işe yaramıyor. Bu da işe yaramıyor. Son çare. Aa!
Yaşasın! Yaşasın! Eren kazandı. Teşekkür ederiz Eren.
Bir şey değil. Benim için bebek oyuncağıydı. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Diyorlar ki Minecraft oyuncusu çocukları bilgisayardan koparmak artık çok zor. Ama ben bunu yapacağım. Çok iyi hazırlandım.
Gerekli olan malzemelerimiz burada. İşte bu. Son olarak da bu. Bir Minecraft canavarı burada. Adrian.
Ya bir dakika, şimdi ben oynayacağım, çok eğlenceli.
Hadi gel gel.
Tamam tamam, çıkıyorum. Ya Nail Baba ne var?
Adrian, hadi arkadaşını çağır.
Arseny! Efendim? Merhaba Arseny. Nail Baba bize Minecraft'ı bilmediğim bir şey hazırladı. Benimle oynamak ister misin? Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bu doğal hayatta Minecraft oynamaya ne dersiniz?
Evet.
O zaman önce taş yağmuruna hazır mısınız?
Evet.
Süper.
Taşıyamadım.
Yerimizi buldum. İşte taş yağmuru burada gerçekleşiyor. Taş bloklar üzerinize üzerinize gelecek. Siz de onları kazma ve baltayla vuracaksınız. Kim demiş, görüyor musunuz? Nasıl oynuyorlar? Bu arada ben de gidip yeni bir plan hazırlayayım. Teknoloji oyunu Minecraft'ta canavar gibi dikkatliler. Bakalım gerçek hayatta da ne kadar dikkatliler. Şimdi onların favori karakterlerini saklıyorum. Enderman. Bunlar Minecraft karakteri değil. Bakalım bunların Minecraft karakteri olmadıklarını anlayabilecekler mi? Oyun platformumu hazırladım. Oyuncular, hadi oyuna!
Biz geldik.
Buradaki oyun platformumda beş tane Minecraft oyuncağını sakladım. Ben ona kadar sayacağım. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Başlıyoruz. bir, iki,
İki Creeper. Buldum. Domuz. Hayır, seni de bulacağım kedi.
Miau. Bumblebee, sen Minecraft'tan değilsin ama yine de seni de alayım.
Teşekkürler iyi kalpli Arseny. Peki arkadaşlar, kaç tane Minecraft karakteri buldunuz?
Bir domuz, iki kedi, üç Creeper. Diğerlerini Arseny buldu.
Süper, onlara da bakalım.
Mantar ineği, Enderman,
dört, beş, bu da ne? Bu da ne?
Bumblebee bu.
Minecraft karakteri mi?
Hayır değil.
Aman tanrım, bu da ne?
Bu da zombi.
Minecraft karakteri mi?
Hayır.
Wow! Sizler de doğal hayatta harika oyunları oynamayı seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Bye bye.
Bye bye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ve Steve
Sürprizleri hazırladık. Arseny, arkadaşlar geldi. Kapıyı aç.
Evet. Biz geldik. Steve, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Sürprizlerimiz nerede?
Hepsine Creeper geldi. Yedi ve gitti.
Haydi Creeper'ı yakalayalım ve sürprizlerimizi geri alalım.
Evet. Neredeyiz?
Minecraft dünyasında.
Creeper nerede?
Aa! Aa, ne kadar çok yemiş. Domuz, kedi ve mantar ineği bile yemiş.
Bakın sürprizlerimiz.
Aa!
Bana domuz adam çıktı.
Bana Steve çıktı. Bana da zombi çıktı. Savaş!
İki, uy, bitti. Yenildi.
Şimdi de şöyle.
Oo, ben de kaplanımı getiririm. Ya.
Seni sürpriz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda senin için de bir şey yaparız. Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.
Ben de sürprizimi buldum. Sürprizimde ne var görmek için Oyuncu T V'ye abone olun.
Merhaba Azra, ne yapıyorsun?
Ee, bunu yapmaya çalışıyorum ama nasıl olduğunu bilmiyorum.
Yardım edeyim mi istersen?
Olur.
Sen buralarda neler yaptın bakalım?
Nasıl bilmezsin? Bu Minecraft oyunu alacağım. Mesela burada bloklarımız var. Bu demir bloğu, ee, bu tahta, bu toprak, bu da soba. Ve bu da Steve, ana karakterimiz.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl yapıyorsun bunu Ali'cem?
Şimdi böyle e, kağıttan çıkardık ilk önce. Şimdi böyle kenarlarını katlıyoruz. Bakın şöyle. Böyle. E, bunu yapmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. E, çünkü e, bu blokları yaparken hani zor bir zor bir şey değil. Çok kolay. Ama bir sürü katlama yeri olduğu için biraz uzun sürebiliyor bazen. Tamam, bitirmek üzereyim arkadaşlar. Şimdi bunlarla ne yapacağız biz?
Ee, biz bunlarla Steve'e bir ev yapacağız.
İşte bu da sonuncu blok.
Evet, Steve burada çok güvenli olacak.
Neler oluyor böyle?
Karanlık oldu Ali'cem.
Olamaz, canavarlar geldi.
Ne yapmalıyız?
Aa, benim bir fikrim var. Hadi onları silahlarla vuralım. Merak etme Steve, sana yardım edeceğiz.
Evet, merak etme Steve.
Olamaz. Alicem yardım et. Creeper bana yaklaşıyor. Ama Steve, benim mermilerim bitti. Azra, yardım et.
Bekle.
Tamam Steve, artık güvendesin. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve yorumlarda bir şey yazabilirsiniz.
Merhaba, Oyuncu T V kanalındasın. Ben Adrian.
Ben Eren. Bugün sana Minecraft silahlarını göstereceğiz.
Bu balta. Balta ile ağaç kesebiliriz.
Bu kazma, taşları kırabiliriz.
Bu da kürek.
Kürek ile toprak kazabiliriz.
Eren, fikrim var. Başka bir şey de kazabiliriz. Gidelim. İşte burayı kazabiliriz Eren.
Tamam. Aa bak ne bulduk. Minecraft Legosu.
Haydi açalım Eren.
Tamam. Oo, çok parça var değil mi arkadaşım? Bak burada Steve var.
Ve iki zombi.
Toplamaya başlayalım mı?
Tabii ki de Eren. Kaktüsü buraya.
Bu parça da buraya. Diğer parça da tam buraya. Ve döndürüyoruz. Aa, karanlık oluyor. Meşaleleri koyalım.
Burada da hazine var. Buraya yerleştirelim.
Ha ha ha, hazine buldum. Aa, zombi. Merak etme Steve, seni kurtaracağım. Düş, düş.
Çak. Sen de gördün mü? Beğendin mi?
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Lütfen yorumlara yaz. Oyuncu T V kanalına abone ol. Ve like atmayı da unutma. Görüşürüz.